Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. İçimdeki Tarot kanalına hepiniz tekrar hoş geldiniz. Umarım hepinizin günleri güzel, sağlıklı ve huzurlu geçiyordur. Bugün sizlerle kanalımda ilk kez Katina destesiyle bir açılım yapmak istedim. Konumuz kolektife olacak tabii ki. Niyet ettiğiniz kişilerin ve eril enerjilerin düşüncesi, duygusu yani zihin, kalp, gündem ve merkezdeki şu an size karşı çalıştırdıkları enerjileri, durumları ve size tavsiyeler olarak güzel bir açılım yapmayı planlıyorum. Umarım sizlerin de beğendiği, fayda sağladığı bir açılım olur arkadaşlar. Hemen sizi bekletmeden açılımıma da başlayayım. Zaten Katina destesine yeterince aşina olduğunuz için hani bu aşamada bir açıklama yapmama gerek yok. Size karşı şu anki enerji duruşuna bir bakalım öncelikle. Bir karakter seçerek. Bu açılımları da zaten güncel bir şekilde yapacağım için şu an dinlediğiniz en güncel hali olacak arkadaşlar. Sizi şu an nasıl bir enerjide görüyor veya betimliyorlar? Onun için de bir kart seçeceğiz. Bir de en son açacağımız Katina'nın ruhundan size bu açılımla alakalı gelecek olan tavsiye kartını önceden seçelim. Epraat olarak geldi eril enerji arkadaşlar. Yani şu aralar biraz daha zeka, mantık enerjisi daha baskın bir durumda gözüküyor. Şu anda eril enerji yani ne böyle çok flörtöz, ne çok aşırı duygusal enerjilerde gibi gözüküyor açıkçası. Yani tabii ki bu duyguları olmayacağı anlamına gelmez. Diğer kartları açmadık ama daha yoğun olarak gerçekten de böyle zekasını ön plana almış. Burada bir eşi de sembolize ediyor bu kart biliyorsunuz ki. Yani biraz daha böyle bir eş özellikleri gösteren. Şu an sanki nedense bana şöyle bir enerji geldi. Daha çok böyle düzen anlayışı içerisinde kalmayı tercih eden ya da şu an kendi düzenini biraz daha fazla benimseyen. Yalnız bunun bir evlilikle, bir kimseyle, başka bir kadınla alakası yok. Yani kendi zihninin içerisindeki Düzen algısından çok belki şu an çıkmak istemeyen bir enerjide gibi gözüküyor aslında burada şu anda eril enerji. Yani normalde bu kart biraz değişim arayan da bir karakter ama bana direkt verdiği enerji, ben kendi zihnimin içerisindeki düzenden, kendi düşünce yapılarımdan şu an çok çıkmak istemediğim, daha çok olayları zeka çerçevesinde belki sizi bile bir analitik olarak değerlendirdiği bir süreçten geçiyor olabilir. Hatta buna keza etrafındaki insanları, yani şu an çok kandırılmaya açık, müsait bir enerjide ya da manipüle edilmeye çok açık bir enerjide değil şu an niyet ettiğiniz kişi. Atam Deva olarak geldiniz şu an siz de buradaki enerjide. Ya burada biraz zekadan bahsetmiştik ya zaten, zeka olarak bir değerlendirmeler. Şu an cidden size karşı yer yer %100 olmasa bile şüphe çalıştırıyor olabilir, sorgular yapıyor olabilir açıkçası. Hani burada oluşabilecek zarar, ziyan, çünkü burada biraz daha böyle zarar verebilecek bir kadın enerjisi vardır aslında. Ama bunu direkt sizin ana karakteriniz olarak almıyorum. Yani burada çok fazla çünkü mantık çalıştıran bir eril enerji var. Ve şu an size karşı süreçleri gerçekten duygularından ziyade mantığıyla, atıyorum sana bir hamle yapacaksam da sen benden intikam alır mısın, almaz mısın? Ya da bana karşı negatif bir enerjiyle mi gelirsin, pozitif bir enerjiyle mi gelirsin? Bunları çok fazla sanki analiz eden, sürprizlerle karşılaşmak istemeyen bir halde gibi hissettirdi bana açıkçası. Bu tabii ki normalde bu kartın aşk anlamı da aynı zamanda biraz böyle sürümcemede kalan aşklardan bize bahsettiği için ama olumlu da bir durum. Yani sanki uzun zamandır şu ikinizin arasındaki hikaye biraz sürümcemede kalmış. Belki artık son sürece girdiniz. Yani böyle tam artık sonuçlanma ve netleşme süreçlerine, evrelerine de girmiş olabilirsiniz. Burada bir netleşme sanki söz konusu olacak. Çünkü Atam Deva aşk anlamında gerçekten netleşme durumundan da bize bahseder. Bir aşk itirafından, aşkta bir netleşmeden. Burada çünkü çok zeka enerjisi var gerçekten de. Son döneme işte böyle hani duygularının da artık belki farkına varmış. Artık size karşı ne hissettiğini de aşmış. Belki net bir karar, büyük bir adımla artık gelme aşamasına geldiyse, yani son basamağa geldiyse burada ciddi bir zeka, analitik düşünce, zarar ziyan hesapları yapan bir eril enerji olabilir açıkçası. Bana biraz böyle hissettirdi. Şimdi burada eril dişil olarak bakmayacağım arkadaşlar. Genelde bu açılımlara aşina olduğunuz için yani bu iki kartı böyle aldım ama eril taraf dişil taraf gibi değil. Şu an direkt eril enerjinin zihin kalp gündem açılımını yapacağım.
Şimdi zihin durumuyla başlıyoruz. Niyet ettiğiniz kişinin. Azize bir tutsaklık ve sağ enerjisi geldi burada. Yani o kadar böyle bir taraftan sezgilerine bakmaya çalışan, bir yandan gerçekten çok ağır bir süreç yaşadığını hissediyorum. Bu arada eril enerjilerin hani tıpkı şey gibi bir işi Uğraşırsınız, çabalarsınız, bir noktaya getirmek için, evrimleştirmek için uğraşırsınız ve son basamağına gelirsiniz ya artık. O son basamak hem en kolay aşamadır hem de aslında en zor aşamadır. Yani son rötuşların yapılacağı, artık böyle biraz daha hem mantıkla hem olgunca düşünmeniz gereken, bir o kadar da duyguları, yani olgunlaştırmış olduğunuz duyguları da elden bırakmamanız gereken, yani çok iyi aslında denge sağlamanız gereken aşamada gibi gözüküyor şu anda eril enerjiler sizle alakalı mevzulara karşı açıkçası. Yani burada bir kere içsel anlamda, zihinsel diyelim bunu, sizi bir takım tutsaklıklar, yani bir takım elinizi kolunuzu bağlayan durumlara soktuğunu aslında zihnen karşı taraf farkında arkadaşlar. Yani burada diyor ki ben aslında seni gerçekten farkında olarak veya olmayarak bir şekilde biraz çaresiz durumlara sokmuş olabilirim. Sizi zaten bir azize olarak resmediyor. Yani senin zaten sezgilerin kuvvetli. Belki bugüne kadar hep zaten beni hissettin. Yani beni en iyi hisseden, en iyi anlayan kadın da sen olmuş olabilirsin. Zihin de artık bunu da fark etmiş aslında, bir eril enerji var burada. Ama bununla beraber de ya bir takım tutsaklıklar da yaratmış olduğunu, sizi bir takım konularda gerçekten çaresiz aslında bırakmış olduğunu da farkında. O yüzden saha enerjisini ben burada şöyle hissediyorum. Biraz daha nazik davranmak, biraz daha yumuşak tavırlarla. Yani çünkü saha enerjisinde biliyorsunuz ki biraz daha nasıl davranmasını gerektiğini bilen bir karakter vardır. Yumuşak tavırlı, etkileyici, İlişkilerde özellikle hayatta zaten başarılı bir enerjiden de bahsediyoruz burada. Tabii ki birçok kadınla beraber olan bir enerji de var ama daha çok tavır olarak aldığımızda bunu sana karşı artık tavrım gerçekten de senin bu durumdan çıkman yönünde olması gerekiyor. Yani belki sana bugüne kadar çok soğuk, çok belirsiz davrandıysam ve seni gerçekten biraz tutsak bıraktıysam, yani seni çok yapacak bir şeyin kalmayacak bir pozisyonda bıraktıysam artık bu tavırlarımı değiştirmek istiyorum, sana bu şekilde yaklaşmak istiyorum dediği bir enerji var zihinde. Adalet, community ve Hesse. Gerçekten ağır bir süreç. Yani böyle gelmesini, bu kadar ağır gelmesini beklemiyordum açıkçası. Yani öncesinde böyle bir şey hissetmemiştim ama eril enerji gerçekten birçok olguyu çok derinlemesine düşünüyor. Burada pişman olduğu, utanç duyduğu bir takım durumlar var. Yani ve bunlar çok düşünmeden yapılmış şeyler değil. Evet, yer yer farkında olmadan yapmış olabilir ama size karşı sürdürdüğü belli bir tavır varmış ve şu anda ciddi anlamda bunun üzerine artık biraz daha düşünmeye başladığı bir evrede. Burada bakın adaletle geldi zaten. Bu kişinin bağlı bulunmuş olduğu dış ortamlar, dış çevre veya ait olduğu toplumdan kaynaklı da size bir takım utanç uyandıracak. Yani sizi biraz böyle belki istemediğiniz pozisyonlarda bırakacak bir takım durumlarda da bırakmış olabilir. Yani buradaki tutsaklık bunlardan da doğmuş olabilir ama kendi tavırlarının da çok büyük bir etkisi var burada açıkçası.
Burada o yüzden adaleti ciddi anlamda düşündüğü, kendini gerçekten hem vicdanen hem de mahcubiyet olarak yani çok ciddi sorguladığı ve bunun ağırlığını hissettiği bir evrede. Kendi üzerine de çok fazla zeka çalıştırıyor. Yani sizi de zeka planında değerlendirdiğini söylemiştik ama kendiyle alakalı da çok analitik zeka enerjisi çalıştırıyor şu aralar. Para onlusu, mesaj ve kız çocuğu. Ya burada size aslında çok güzel bir haber göndermek istiyor bu kişi. Bir kere bu kişi bir düzen içerisindeyse eğer kesinlikle size karşı bağlı bulunmuş olduğu düzen içerisinde bile çok saf, çok temiz duyguları var. Aynı zamanda kız çocuğu ve para onlusu evet bir aile babası olma ihtimalinden de bahsediyor bu kişinin. Zaten böyle bir senaryonuz varsa da burada gene de sizle alakalı güzel bir haber gönderme düşüncesi var. Yani gerçekten bir adaleti sağlama düşüncesi var. Aynı zamanda da eğer siz bir sıkıntı, bir keder döneminden geçtiyseniz karşı taraf diyor ki senin bundan dolayı aslında bunları yaşadığını biliyorum. Yani şu an bunu çok farkındalığa çıkarttığım bir evredeyim. Yani zihnimdeki dönüp dolaşan duruş benim hareketlerim, tavırlarım, içinde bulunduğum durumların sana yansımış olduğu hallerini çok ciddi düşündüğü bir evrede karşı taraf. İmparator, Abanoz ve burada şimdi çok ciddi sıkıntılar var yalnız düşünce hanesinde size karşı atacağı adımlarda özellikle bu iş, kariyer veya sizin gözünüzdeki duruşu olabilir. Kendi işi, kariyeri birazcık da burada ön planda açıkçası bu durumları çözme konusunda gene her zamanki gibi. Burada bir büyük sıkıntı var çünkü Abanoz kartıyla. İmparator da burada bir hakimiyet kurması gerekiyor. Yani tüm bu düşünce aşamalarının bu kişiyi getirdiği nokta sen artık bir imparator olmalısın. Yani bu sürece bir el atmalısın. Çünkü neyin neden olduğunun farkında, size bunların, sizin bu durumlara niye düştüğünüzün farkında, kime nasıl keder verdiğinin farkında. O yüzden artık imparator enerjisinin evrimleşmesi gerek. Ancak burada sıkıntı duyduğu bir noktada karşı taraf. Bu da kariyerle alakalı veya prestijle alakalı. Ya da kendisini ulaştırmak istediği bir konumla alakalı gibi gözüküyor. Yani ya bunun için çok fazla güçlü olması gerek. Ben buradan sadece parasal güç hissetmiyorum. Biraz insanların gözündeki itibar. Bu şey gibi değil yalnız, itibarın bozulmasından korkuyorumdan bahsetmiyorum. Yani sözünün etkisi olması, itibarlı olması, etrafındaki insanlara sözünün geçen bir kimse olması gerekiyor bu kişinin. Burada eğer tabii ki başka işte ilişki veya evlilik durumu varsa belki çok fazla söz sahibi olması gerekiyor olabilir size karşı, size doğru hareket edebilmesi için bu kişinin.
Ya da bekar, yalnız yaşayan bir kimse bile olsa belki aile, belki çevre biraz daha güç sahibi olduğu, otorite sahibi olduğu bir konuma erişmesi gerekiyor bu kişinin. Zihninde tamamen gerçekten bunlara odaklanmış gibi gözüküyor. Ancak burada ne var? Zihnen sizin çok fazla masum olduğunuzu ve kendisinden kaynaklı bir takım keder, üzüntü ve tutsaklık enerjilere girdiğinizi çok zihne çıkarmış. Yani çok ön plana çıkartmış bir eril enerji var şu anda zihinde. Duygularla bir devam edelim bakalım. Asılan adam, çatışma ve güneş. Burada arkadaşlar şimdi bakın siz bu kişi için gerçekten çok emek vermişsiniz. Yani o kadar enerjisi bana geçti ki şu anda. Gerçekten içim böyle vicdanım bir anda böyle bir kötü oldu. Çok vicdan enerjisi, çok mahcup olma enerjisi var aslında bu açılımda. Gerçekten eril enerjiyi bu kadar beklemiyordum. Ama burada o kadar askıda kalınan süreçler olmuş ki, sizi o kadar bekletmiş ki, o kadar böyle gücünüzün olmadığı konularda bile aslında. Bakın güçlü olduğunuz bir konu vardır. Gücünüzü kullanırsınız ilişkiniz için, sevdiğiniz erkek için ama gücünüzün yetmediği konularda bile o kadar çok çaba sarf edilmiş ki burada. O yüzden buraya bir güneş doğrulması gerekiyor. Yani kalp de bu konunun, bu alanın gerçekten şifalanmasını, iyiye dönmesini, mutluluğa dönmesini isteyen, kalpte bunu gerçekten dileyen bir duruşta şu anda niyet ettiğiniz kişi. Şeytan, ev ve gamhat. İşte burada yalnız bir takım kurnazlıklar var. Şimdi burada bir şekilde bir şeyleri yoluna koyması ya da kılıfını bulması gerekiyor. Şimdi size karşı hala gamhat enerjisinde gözüküyor olabilir. Ya da ben enteresan bir şekilde şöyle hissettim. Etrafa karşı daha rahat, daha böyle hani istediği bayanla istediği gibi konuşan ya da böyle çok sorumluluk, çok böyle nasıl söyleyeyim, bir kimse başka bir dişi enerji tarafından eli kolu bağlanmamış, özgür davranabilen bir eril enerji moduna girmeye çalışıyor aslında karşı taraf. Ya kendisini böyle lanse etmek istiyor ya da etrafa biraz böyle ben deliye vurdum, yani Joker enerjisi gibi bir hale kendisini göstermek istiyor. Olmak istediği gerçek kimlik bu değil. Böyle göstermek istiyor. Özellikle ev mevzuları var burada. Çünkü şeytan kartı burada bir takım işte planlamalar, yani bir takım ufak tefek hile enerjileri gözüküyor açıkçası. Bu biraz sizin dışınızdaki senaryolara ait sanki yapmak istediği bir enerjiymiş gibi gözüküyor açıkçası. Gerçi burada şimdi Gamhat enerjisi de biliyorsunuz ki aşık olduğunda aşkına çok sadık bir enerji sembolize ediyor bizim için aynı zamanda. Hani evet dikkat çeken de bir enerji, biraz flörtöz de bir enerji. Ama aynı zamanda gerçekten aşık olduğunda sadakat gösterebilen, ayakları gene yerden kesebilen, çok deli dolu güzel bir ilişki yaşayabileceğiniz bir enerji de var burada. Yani hem sizin de bence böyle bir ilişki formu yaşamak istiyor bu kişi kalpte şeytan kartıyla. Biraz deli dolu dizgin bir şey yaşama isteği var.
Hatta bu ev kartı burada bizim için yakınlaşmayı, aynı ev içerisinde olmayı da sembolize edebilir. Hem de aynı zamanda dışarıya karşı kendince çizmek istediği bir profil de var. Bunu da özgür gözükmek için yapmak istiyor gibi gözüküyor. Tılsım Kraliçesi, yolculuk ve deve. Yani burada çok sağlam bir şeyler düşünüyor arkadaşlar. İstiyor, düşünüyor demeyelim artık. İstiyor şu an niyet ettiğiniz kişiler gerçekten. Yani güç. Bakın deve burada bizim için gücü işaret ediyor. Sorumluluğu işaret ediyor. Burada zaten bir tılsım kraliçesi var. Yani tam da böyle sorumluluklarını zaten bilen, kendi düzenine sahip çıkan, hatta belki zaman zaman iyi bir anne, anne olmasa bile bir şekilde düzenine bağlı bir düzen içerisinde yaşayan bir dişil enerji var zaten burada. Aynı zamanda hayranlık uyandıran bir dişil enerji var. Şimdi tılsım kraliçesi, kraliçelerin kraliçesi enerjisidir zaten. O yüzden sizi kalpte bu enerjide hissettiği için, yani sizi böyle gördüğü için sana karşı çok büyük bir güç, bir sorumluluk, bir ciddiyetle gelmem, böyle bu şekilde bir seyahat, bir yolculuk yapmam gerekiyor sana karşı diye hissediyor kalpte. Yani ancak böyle olursa buradaki tılsım kraliçesine layık olunabilir veya ancak bu şekilde zaten seninle ben güzel bir şeyler yaşayabilirim diye hissettiği bir durumda. Yani burada sizi kalbinde bu kişi hayalindeki kadın olarak da hayal ediyor olabilir. Yani ulaşmaya arzu ettiği kadın, onun için bir güç sembolü, bir sorumluluk, bir düzen, bir istikrar sembolü bile olabilirsiniz aynı zamanda. Kalbinden bu tarz duygular geçiyor. Bu arada ezan okunduğu için bir durduracağım. Devam edebiliriz. Ölüm, geçmiş durumu ve balık. Ya burada gerçekten çok fazla bir şeyleri düzeltmek isteyen bir enerjisi var. Yani düşüncede de zaten bunlarla başladık ama kalpte de aynı durum çok. Yani gerçekten bunu içten içe isteyen bir durumda karşı taraf. Ama geçmiş ve yeni arasında gerçekten bir bocalama yaşıyor bu kişi duygularında. Ama şöyle bir bocalama hissediyorum burada. Yani şimdi bir geçmişiniz var. Bu geçmiş sizin illa bir ilişki yaşamanız anlamına gelmez. Uzun yıllardır birbirinizi seversiniz. Ama bir ilişki biçimine bir türlü giremeyebilirsiniz veya bir ilişki biçimi yaşamış, ayrılmış da olabilirsiniz. Şimdi geçmişten beri gelen bir takım durumlar var. Bir de ölüm kartı dönüşmesi gereken, yani küllerinden yeniden doğması gereken, geçmişi belki temizleyip tekrardan yeniden bir başlangıç yapılması gereken bir durum var. Bu meseleler beni kalpte gerçekten çok hani böyle ikileme sokuyor dediği ya da bir iki arada bir derede kalıyorum açıkçası dediği bir duygu hissiyatı içerisinde. Yani bunlar onu birazcık zorluyor gibi hissediyorum şu anda. Ama gerçekten samimi bir istek var. Zorlamasının sebebi bence kesinlikle şurası. Hem devenin hem tılsım kraliçesinin burada geliyor olması, çok güçlü bir enerji var. Çok istikrar vaat eden, kendi hayatını çok istikrarlı. Yani buraya böyle alelade gelememe durumu var aslında. Kalpte gerçekten sen benim her anlamda bir düzen içerisine girebilecek, belki tutkulu işte bir aşkta yaşayabilecek. Yani belki hayatta sadece sende bulabileceğin bir takım şeylere sahipsin.
O yüzden bu geçmiş, gelecek, bu geçmişi dönüştürme, yeniye yer açma mevzuları da beni biraz belki zaman zaman kasıyor, huzursuz ediyor. Nasıl işin içinden çıkacağını bilememesinden kaynaklı olabilir. Ama şu anki enerjide ne yapacağını bilemeyen bir enerji yok. Gene de işte bu geçmiş, gelecek, yeniden işte başlangıç yapmak, hani bir şeyleri başarmak, insana bir yapmadan önce biraz sıkıntı, zaman zaman biraz sıkıntı, ağırlık hissettirebilir. Onun enerjisi gibi hissediyorum burayı da kalpte. Şimdi gündemine doğru bir geçelim. Kılıç üçlüsü, o kadar bekleyen kadın ve haç kartı. Kılıç üçlüsü ve haç. Bakın burada siz işte tıpkı böylesiniz. Yani biraz da ışıklar da artık gitti, söndü. Oturup camda adeta böyle bekleyen. Yani bu kişi yüksek ihtimalle zaten başka bir düzen içerisinde, kolektifte şu anda. Ve siz çok fazla bu durum elinizi kolunuzu bağlamış. Yani bu üçlü ilişki durumu ve belki de üçüncü kişi olma mevzusu ve haç kartıyla geliyor. Bu kişi gündeminde de bunun sıkıntısını çektiği bir evrede arkadaşlar. Bir yandan burada beni çok saf ve iyi bir niyetle kız çocuğu enerjisi aslında bekleyen bir dişi enerji var. Bir yandan ben bir şekilde bu durumdan çıkmak istiyorum. Çünkü gündemde haç kartı bana da bu durum biraz keder, sıkıntı veriyor. Yani şu an gündemimde de sıkıntı yaşadığım bir evredeyim. Bu durumu biraz kafaya takıyorum diyor aslında. Burada partneri bir evlilik, bir düzen içerisinde olmayanlar bu size karşı yapmış olduğu hatalardır. Kılıç üçlüsü belki aldatmıştır bir başkasıyla. Belki size bir sıkıntı, bir acı yaşatmıştır. Bu da olabilir yani. Tabii ki siz kendinize göre alabilirsiniz ama gündemine direkt bu haçla yansıyor. Yani sıkıntı yaşamasıyla yansıyor. Bu mevzularla alakalı başka sıkıntılar bile yaşıyor olabilir tabii ki aynı zamanda. Para ikilisi, aşklar ve valide enerjisi geldi burada ne yazık ki. Bakın para ikilisi çok kendisini gündeminde dengede tutması gereken, belki de şu valide buradaki bizim için kötü enerjiyi veya engelleyici enerjiyi sembolize ettiği için tam da aşıkların üstüne geldi maalesef ki. Bakın hiçbir şey çaktırmaması gerekiyor bu kişinin arkadaşlar. Kendisini çok dengede göstermesi, yani normal rutinini bozmaması gerekiyor. Yani normalde her gün nasıl davranıyor? Normalde bu kişi tavırları nasıldır? Hal hareketleri nasıldır? Bunları kesinlikle bozmamam gereken bir evredeyim. Burada bakın aşıkların tam da yani birleşmek istediği, aslında bir araya gelmek istediği kişinin mevzuya bir negatif enerji, bir engel enerjisi yansımaması için şu anda bu kişi gündeminde bunu yapmak durumunda açıkçası. Gündem çok çok daha net geldi. Güneş kartı, kötü sağlık ve at tart. Ya ne kadar güzel güneş ve at tart. Çok fazla iyi şansa ihtiyacı var bu kişinin gündeminde, bir mucizeye belki pozitif enerji. Attart da bizim için burada iyi şans, iyi enerji. Hatta valideyle Attart nasıl yan yana gelmiş? Katina destesinde biri kötü enerji, bir de bir o kadar pozitif enerjiyi sembolize ediyor arkadaşlar burada.
Gerçekten belki bu sizin enerjiniz bile olabilir. Yani buradaki negatif enerjinin yanında pozitif enerji veren, iyi şans veren, aslında güneş enerjisi yansıtan. Zaten kendisi kötü bir durumda hissediyor. Bakın bad health geldi. Yani kötü bir enerji. Hatta belki gerçekten yatakta yatıyor olabilir bu şekilde. Ya da psikolojik, mental anlamda kendisini çok da iyi hissetmiyor gerçekten burada. Gündeminde yani bir sıkıntı var. Haçla başladık zaten gündeminde. İyi şansa, pozitife, şifalanmaya, hastaysa belki iyileşmeye bile bu kişinin ihtiyacı olabilir. Dünya kartı, Turan. Burada şimdi işlerin de gerçekten yolunda gitmesi gereken şeyler var arkadaşlar. Bu kişinin maddi durumlarında da gerçekten düzelmesi gereken bir takım durumlar var. Bir hükümdar, bir imparator enerjisine geçmesi gerekiyor. Bu kişinin size, bakın aldatan koca enerjisi aynı zamanda Turan zaten biliyorsunuz ki. Şimdi bu ortaya çıkarsa burada fakirlik, böyle bir pozisyona düşme ihtimali var ve dünyasal meselelerde. Yani bu kişinin bir süreci bitirme niyeti var aslında. Dünya kartıyla bir tamamlanma yaşamak istiyor. Ama bunu o kadar dikkatli yapması gerekiyor ki ciddi anlamda bir şeyleri zamansız, yersiz ortaya çıkartırsa hem maddi açıdan hem manevi açıdan çok ciddi sıkıntılar ve zarara uğrayacağını düşünüyor bu kişi. Demek ki açılımın en başında o yüzden bu kişinin bu kadar zarar ziyan hesabı yaptığından bahsetmiştim ya, böyle hissediyorum demiştim. Bu çok sizle alakalı değilmiş aslında. Bu aralar dişil enerjiye karşı, dişillere karşı böyle bir yaklaşımı var. Yani kime ne zarar verdiysem size çünkü bir zarar vermiş. Sizden acaba tekrardan böyle bir negatif bir duruş görür mü? Ya da hayatındaki insandan bir zarar görür müyüm? Tamamen şu anda gündemi bunlar üzerine böyle döndüğü bir durumda açıkçası karşı tarafın. Duygular çok derin aslında, derinlerde. Ama yüzeydeki gündeminde böyle bir yansıma çok yok gibi gözüküyor. Şu an gündemi tamamen bu çekmiş olduğu sıkıntıyla alakalı yani arkadaşlar. Ama o kadar şifalanmak, iyi enerji almak istediği bir durumda ki şurada Attart'ın gelmesi o kadar bana enteresan geldi ki Valide ve Attart'ın yan yana gelmesi ve aşıklar da şurada gelmesi açıkçası. Yani tam da böyle yapmak istediği şeyin üzerinde böyle bir tehlikenin olması şu an gündemde onu hem mental anlamda hem sağlık, psikolojik açıdan gerçekten çok kötü hissettiriyor gibi gözüküyor. Bir bakalım Katina'nın ruhundan size hangi tavsiye gelecek? Bedes geldi arkadaşlar. Bedes'in size burada tavsiyesi yaşadıklarınızdan bir ders çıkarmanız, direkt açık ve net bir şekilde. Yani zaten sizin bu konuya karşı, bu konuya dair artık bir takım tecrübeleriniz var. Yani bu konuya yeni aşina değilsiniz. Birbirinizi belki yeni tanımıyorsunuz.
Sıkıntılı süreçlerden geçmişsinizdir. Üçüncü kişi olmayı bu yaşamda deneyimlemişsinizdir bir şekilde istemeseniz bile. Ama bunlar size bir tecrübe katmıştır. Artık belki belli bir olgunluk seviyesine getirmiştir. Yani Bedes burada bize açık bir şekilde kendinden aslında emin olmaktan da bahsediyor. Yani sen aslında kendinden emin ol. Çünkü sen zaten kendini en iyi bilensin, süreçlerini en iyi bilensin. Zaten artık bir takım tecrübelerin var. Yani bu kendini bilen halinle, tecrübeli halinle yap ne yapacaksan gibi bir, ya da olayları değerlendireceksen de artık böyle değerlendir gibi bir tavsiye geliyor burada size arkadaşlar. Katina'nın ruhundan Bedes kartıyla. Çok aşırı olumsuz bir açılım yaptım diyemem ama şu an evet üçlü enerjinin biraz böyle karşı tarafı da zorladığı bir aşama. Ama karşı tarafın hiç bu tarafta enerjisi yok. Mesela kadın kartlarından da mesela gelmedi farkındaysanız kalpte veya zihinde. Gündeminde sıkıntılı durumlar geldi. Bir başkasına karşı şu an niyet ettiğiniz kişinin herhangi bir aitlik hissi, duygusu, düşüncesi, bedeni, ruh hiçbir şekilde değil. Ondan bu açılımda şu anda emin olabilirsiniz. Zaten ciddi anlamda sizi soktuğu durumlara odaklanmış zihninde ve kalbinde de zaten burada hayalindeki kadın teması var. Gerçekten burada kalpte sizinle hala bir şeyler yaşamayı samimi bir şekilde isteyen bir enerjisi var karşı tarafın. Şu an günceldeki durumlar, mevzular böyle gözüküyor arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bu açılımda olası yakın gelecek yapmayacağım. Ama bir sonrakilerde olası yakın gelecek durumlarına da şöyle kısaca bir bakmayı düşünüyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz de yorumlara belirtirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.